Aa, ama olmaz ki canım böyle. Bugün bu mutfağın bir aşçısı da sensin. Böyle mi yardım edeceksin? Hadi gel, burada pirinç var. Oradan bana iki bardak yıka bakalım. Haydi durmak yok. Küçükken baban seni pirinçler tencerenin içinde kendi kendine pilav oluyor diye kandırdıydı. Uzun bir süre öyle sandıydın. Hatırladın mı? Ay ne tatlıydın.
Evet. Zaten bu küçüklük anılarım olmasa ne yapardım acaba? Annemle babamla olan güzel anılarım yakın tarihli değil ne yazık ki. Hatta annemle küçüklükte bile yok sanırım. Düşününce şimdi.
Canım, güzel torunum. Güneş kızım benim. Sen böyle kendini hırpaladıkça bizim canımızdan can gidiyor. Yapma ne olur.
Ne yapayım o zaman babaanne, sen söyle. Boşanıyorlar. Onları barıştırmak senin görevin dedin. Benim etim budum ne ki? Koca koca insanlar ikisi de. Ben nasıl düzelteceğim aralarını?
Artemis'im, tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler. Seni anlıyorum. Üzgünsün, kırgınsın. Ama bak sen böyle hırçınlaşıp kaçarsan ya onlar daha çok dağılacaklar. Senin onların yanında olman gerek. Bir aile olmayı onlara hatırlatman gerek.
Aileyi kuran onlar. Nasıl unutmuş olabilirler ki?
Yetişkinlik böyledir. Büyürken en sevdiklerimizin kıymetini unutuveririz. Ama çok şanslılar ki senin gibi tatlı, akıllı, dünya güzeli bir çocuğa sahipler. Sen onlara unuttukları her şeyi hatırlatacak yetenekte ve zekadasın. Sen bu dediklerimi bir düşün, olur mu?
Yine de ben birkaç gün onları görmek istemiyorum. Kovmazsın beni değil mi onları barıştırayım diye?
Aa, tövbelerim olsun. İyice deli çıkacağım senin yüzünden. Bak, sen bunu söylemedin, ben de duymadım. Bu ev senin çiçeğim. Haydi kalk, haydi, haydi gel. Pirinçleri yıkayacağız. Gel, gel bakalım. Aç pirinci. Oradan bardak al bir de. Hı. Haydi.
Alo Arti, ne haber?
İyi.
Ya ben sana bir şey soracağım. Hasan nerede biliyor musun?
Kabinenden Hasan'dan sorumlu bakan mı oldum Selen? Ne bileyim nerede?
Ne bileyim, belki yanındadır. Aradım aradım ulaşamadım çünkü.
Uygun olmadığı için açmamış olabilir mi acaba?
En son kardeşim kayıp demişti. Belki yardıma falan ihtiyacı vardır.
Ne diyorsun sen ya? Ciddi misin?
Evet, seni görmeye geldiğinde söylemişti. Her yerde arıyorlarmış.
O hengame içinde beni görmeye mi gelmiş?
Evet Artemis.
Tamam, ben ulaşmaya çalışacağım. Haber olursa ararım seni.
Badem koyacağım üstüne. E, kalmadıysa fındık da olur Duse'cim.
Vardı ikisi de orada.
Hı.
Babaanne ben çıkıyorum.
Aa nereye?
Bir arkadaşımı bulacağım.
Kimmiş o arkadaş?
Hasan, kardeşi kayıpken hastaneye gelip beni görmüş. Babaanne düşünebiliyor musun? Ya benim onun yanında olmam lazım.
Artemis dur. Dur babana haber ver. Kızım ay dikkat et kendine.
Hadi, hadi. Hadi Burcu abla. Alo Burcu abla.
Efendim Artemis?
Ne haber?
İyilik, senden ne haber?
İşte ben de idare ediyorum diyelim. Ya ben bir şey soracaktım. Hani Hasan var ya soyadı Taşkın.
Ne olmuş Hasan'a?
İşte o benim yakın arkadaşım olur da. Galiba kardeşi kayıpmış. Öyle mi?
Evet, öyle bir durum var.
Peki babam onu mu arıyor?
Bulunmasına yardımcı oluyor diyelim.
O zaman senden bir şey rica edeceğim. Bana bulundu mu? Bulunduysa eğer neredeler? Öğrenip bana haber verebilir misin? Çok önemli Burcu abla, ne olur.
Haber veririm tabii de sen ne yapacaksın ki?
Dedim ya çok yakın arkadaşım diye. Merak etme, babam da biliyor arkadaş olduğumuzu. Ne olur Burcu abla lütfen.
Tamam, haber vereceğim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol gerçekten. Öpüyorum seni.
Rica ederim canım benim.
Efendim Burcu abla?
Artemis. Hasan'ın kardeşi bulunmuş, hastanedeymiş. Hastanenin adını ve adresini sana mesaj atıyorum, olur mu?
Of çok sevindim, olur tabii ki. Çok teşekkür ederim Burcu abla. Sağ ol gerçekten.
Rica ederim canım benim. Öpüyorum.
Ben de öptüm. Efendim Selen.
Arti, aramadın. Var mı bir haber?
Var, bulunmuş kardeşi hastanedeymiş. Taksi.